O neymiş bir kuşak çıkarttım. Hemen şöyle depoyu açalım. Hop, o neymiş? Geçenlerde yaktığımız kuşağımızı alalım dostlarım. O neymiş? Bir tane şen bandı bastım. Bakalım şen bandımız kişiye özel bir kuşak olmak istiyor mu? Umarım ki istiyordur. Çünkü isterse kendisi de çok güzel bir görünüme sahip olabilir. Ama kendisinin istemesi lazım gerçekten. Bakalım istiyor mu? İstiyormuş. 17'ymiş. Hiç fena değil. Bu arada güzel görünen bir kuşak ha. Öyle kötü bir kuşak değil yani. Aynen 17'ymiş de 17'ymişler arkadaşlar. Kişiye özel kuşak bastık sonuçta. Helal olsun yani. <laughs> Bu ana şahitlik etmenizi istiyorum dostlarım. Çok az kaldı. Şöyle hemen beceriler dediğimiz ve buradan beceri kitapları dediğimiz, ayrıca şuraya 8 M yazdığımız zaman ve şuradan 8M 777K'ya var mı paramız? Var. Bir HBK alıp bunun ikisini okuduğumuz zaman dostlarım hava kılıcımız M10 oluyor. Son 10 kitap sonra hava kılıcımız Grandmaster olacak. Hep ne işimize yarayacak, ne işimize yarayacak dedik. Ne işimize yarayacağını şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Şunun. Bakın buradan çıkan taşlar şu an işimize yarayacak. Heh, Zümrütçü'ye geldik abi. Hadi bakalım Zümrütçü. Ver bakayım oradan bize bir şeyler. Hadi bakalım. Hop. Başarıyla sonuçlanmadı. 4 tane daha var Zümrütçüm. Teşekkür ederim. Bir tane verdin. Hadi bakalım Zümrütçüm başarıyla sonuçlanmadı. Ha, bu ikisini versen gerçekten çok güzel olur diyecektim. Fakat en azından bir tane daha ver be Zümrütçüm. Teşekkür ederim. 2 tane de Zümrüt çıkart. 5 tane münzevi alıyorum dostlarım. 5 tane münzevi 2 won'a. Hop. Hop 2 won. 1, 2, 3, 4, 5 tane münzevi. Alıyorum hocam. Şimdi 5 tane de şey alacağım. Hava kılıcı alacağım. M10 oldu. Son 5 hava kılıcımız kalacak. Çünkü birazdan 10 tane 166 EP kötülük olma çekeceğim. Pat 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 basacağım. Son 5 tane kalacak. Abi videonun girişini unutmuşuz ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. SCA Game kanalına hoş geldiniz. Metin2 TR Türkiye'nin yepyeni bir bölümünde karşınızdayım dostlarım. Hemen ne alacağız demiştim. Söyleyin. Söyleyemediniz. Ben size söyleyeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Hemen şöyle arındırma kısmından. Burada mıydı lan? Değil. Sıkıntı yok. Kötü yazıyoruz ve onlu paketi görüyoruz. Hop alıyoruz. Bir tane daha alabiliyor muyuz bu arada? Alabiliyoruz. Bir tane daha alabiliriz aslında. Ama şu an 1143 var. Tümlerinden şöyle marka eşyalarından arkadaşlar. Bundan iki tane almaya çalışsam alabiliyor muyum şu an? 599 yok. Alamıyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an 6 münzevimiz oldu. 10 tane kötülük olmamız var. Hemen açıyorum. 10 tane kötülük ama bir tane münzevi. Bu arada paramı sıfırladım. Fakat bir tane daha HBK alabilirim bu arada. Aa, bir tane daha HBK alabilirim. Ben neden almıyorum? Bunu düşünmemiştim çünkü biraz önce. Bunun son 4 tane kalıyor arkadaşlar. Hava kılıcını G açmaya son 4 tane kalıyor. Şuraya şöyle yazarsam hop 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 hop. Şimdi bam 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 bam. Son 4 kitap. Bam. Vallahi arkadaş o 4 tane hava BK hediye ediyor sağ olsun. İçimizden geldi diyor. Teşekkür ederim o zaman. Tam da onlu metin kesmeye kaçıyordum arkadaşlar. 4 tane hava BK geldi. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bak şöyle bir fikrim var. Muazzam bir fikir. Bir tane daha şey almak istiyorum. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle hesap yükseltme. Şöyle kötülük kovma kağıdı onlu. Hoppala. Ne diyor arkadaşımız? Teşekkür ederim o zaman. 12.02'de 60. İyi ki de <laughs> Şimdi arkadaşlar hop 10 tane burada. Ayrıyeten bir tane de 740 şeyimiz oldu. Şöyle marka eşyalarından şu arkadaştan bir tane alıyorum. Bir tanesi kesin geçiyor. Bakalım 4 tanesi ne yapacak bize. Pardon, birazcık beklememiz gerekiyor. Hop. Ah. Bir tanesi geçiyor. 2 yoksa başarısız. Başarısız. Son 2 kankam. <laughs> Son 2. Hadi bakayım, hadi bakayım. M10 skill'le normalde 6K falan sallıyordum arkadaşlar. 7K 200'ü falan görüyorum bakın. Efsane bir şey. Bu arada bunların ikisini de artı 7 bastım. Hepsini video almak istemedim çünkü şu 1920 1080'dayım. Böyle oynamak istiyorum şu an. Gece sabaha karşı 4 şu an saat. Uyumadım ama çok büyük şeyler başardım. Harbiden mutluyum şu anda. Bir şeyler satmaya çalışacağım yine sabaha kadar. Bunu G açacağız abi. Kusura bakmayın, mikrofon uzak kalmış. Bunu G açacağız. Sabaha kadar. Bir tane de fasulye düşürdüm arkadaşlar. Bu da şeyden çıkmıştı. Bu arada metinler 10 değil artık. İkili falan. Bir şey olmuş bunlara. Değişmiş arkadaşlar. Baksana. Çapraz pıçık pıçık yapmışlar. Bu adam niye benim yanıma girip HBK veriyor ya? Abi yoksa geçecek mi? Yoksa geçecek mi? Başarısız. Tüh ya. Adam getirdi verdi lan, tanımıyorum ha adamı. Nereden bildi ki hava kılıcı BK'ya ihtiyacım olduğunu? Allah Allah. Birisi 8M'den BK'ları doldurmuş arkadaşlar. Şu an param var. Alabiliyorum. Bir tane daha aldım. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Bir tane kaldı. <laughs> Bir tane sonra hava kılıcımız Grandmaster. Hadi bakayım. Dostlarım fasulye satacağım. 20M'den. 20M'den satacağım yani. 10 verirsin kardeşim. Bir 10 böyle versin. Bir de şöyle yapalım. 2 tane hava BK parası çıkıyor. Çok azıcık da 3. hava BK'sı şey oluyor. Evet. Sağ olasın diyeyim. Başka yok. Sağ ol. Piyasa altı satacaktım normalde lazım diye ama hakkını verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Gelin bir hava BK'mızı alalım bakalım Grandmaster açabilecek miyiz? Umarım açarız. Umarım açarız. Umarım açarız. Umarım açarız. 8M'den bir tane alıyorum. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Yandı. Emon. Hala Emon. Hala Emon. Beceriler. Beceri kitapları. Haydi bir tane daha geliyor mu? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hala Emon. Son bir tane alabiliyorum. Sonuncuyu alıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım sonuncuyu da başarabilecek miyiz? Ne olursun olsun ya. Hadi ya. Hadi ya. Haydi bakalım. Bu son. Bu son ABK'mız geliyor. Geliyor mu? Hala hemen ya. Hepsi yandı ya. Pazar çarında 30 M var. Pazar çarını kapatmak istemiyordum. Kapatacağım abi. Bu sefer kızdım arkadaşlar. Bu sefer kızdım. 1, 2, 3. Artık olacaksın abi. Artık olacaksın. Yok öyle. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Oldu mu? Sonunda hava kılıcımız Grand Master. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten muazzam bir his. Gerçekten abi. Hadi gelin birkaç tane de ruh taşı okuyalım. Hava kılıcı. Devam. Hata. Tüh. İki tane daha var. Yarım gün dinlenmen gerekiyor mu? Ne yazıyor? Hadi bir G2 ol be. Hadi bir G2 ol be. Hadi. Oldu galiba. Oldu sandım ya. Hadi, hadi bir G2 ol. G2 ol. Hadi. Evet. Hava kılıcımız Grandmaster 2.
<laughs> Grandmaster hava kılıcıyla bir hasar denemesi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gel bakalım Porkicim. Gel. Basıyorum. Bu arada şeyden çıkarttım. 5 tane şey oynadım arkadaşlar. Bundan oynadım. Bir tane bundan çıktı. Şimdi yanlış binek. Doğru binek. Hasarımız bir dakika. Bir dakika. Hasarımız arkadaşlar 7K100 falan görüyorum ama niye az geldi bana bu ya? Sanki az sallıyoruz ha. Bir şeyler mi eksik ya? Bir dakika. Biraz önce de ben bu kadar vuruyordum. 7300'ü gördü ama bir dakika. 700'ü gördü. 7400'ü gördü. Tamam artmış. Tamam, sıkıntı yok, artmış. Görüyorsunuz ki lanet kitaplarının hepsini topladık. Sırada tapınağın ruh taşını düşürmek var. Tapınağa gideceğiz, yaratıkları keseceğiz. Ruh taşını düşürüp o saldırı hızını alacağız. Ruh taşım da hemen düştü. Hemen şöyle ruh taşımızı da verelim. Tamamdır. Bu arada yan çardan bir tane de şeytan hatırası almam gerekecek. Daha doğrusu artı basma çarımdan. Belki depoda bile vardır bu arada. Aynen bakarız. Şimdi bize kaç saldırı hızı verecek? Umarım 5'ten fazla verir. 5 istemiyorum. Hemen şöyle sağa dönüp depomuza bir uğrayalım ilk önce dostlarım. Depoyu aç. Vallahi doğru yazdım. 144 tane şeytan hatıramı alıyorum. Tekrardan Bayko dayıma doğru. Şuradan yardırarak şöyle mezine hop gidiyorum. Bayko dayım bize ne veriyor? 5 veriyor. Olsun be dayı. Olsun. Ardından köprüyü geçiyorum. Köprüyü takılıyorum tabii ilk önce. Şöyle şuradan neredeymiş? Araştırmacının üstünden bir tane basıyorum dostlarım. Aa, bundan ne çıkacak? Yani işime yaramaz. <laughs> Hemen şöyle ilk şeytan hatıramızı da karakter ataraktan veriyorum. Bakalım geçecek mi? Hop. Ha, şu an daha görevi verdi. Korktum bir an ya. Evet, 14 tane kaldı arkadaşlar. 14 gün sonra bu arkadaşımızı da bitiriyoruz ve 60 defans alıyoruz. Şu an 483 defansım var mesela. Şey şöyle. Pet'i çağırmıyorum. 608 var arkadaşlar. 608'e 60 ekleyin, 668. Muazzam. Dostlarım farma başladım. 5 fasulye oldu bile abi. Efsane fasulye kasılıyor şu an. Aşırı derecede fasulye atıyor. Setler de birikiyor. Bu setleri buraya kadar getireceğim arkadaşlar. Bunun yarısına kadar dolduracağım. Ondan sonra hepsini oynayacağım. Farma tekrar devam edeceğim. Acaba bu metinler ne zamana kadar devam edecek hiçbir fikrim yok fakat çok ama çok işe yarıyor abi. Arkadaşlar su gibi kasıyorum, su gibi. 8 tane fasulyem oldu. 2 tane artı 4 savunmam oldu. Setlere bakın abi, setlere. Doymuyoruz. Bugün var ya, bugün benim rahat 10 won, bilemedin 15 won'um var abi. 25 tane set vardı. 5'inden bronz, 5'inden gümüş ve 15'inden altın aldım arkadaşlar. Şaka yapmıyorum abi, burada en az 50 tane metin var. Ve nasıl kesiliyor biliyor musunuz? Bir önceki CH'yi yaklaşık bir saat küsürde bitirdim. 50'den fazladır hatta büyük ihtimal. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Bir 10-15 tane taş geliyor arkadaşlar. Yani 10-15 tane metin kesiliyor. Ardından tekrardan yeni metinlere başlıyor. Yani hepsine birden vuramıyorsunuz. Hepsine birden vursak herhalde burada milyonlarca mob çıkar diye düşünüyorum. Milyonlarca fazla olur tabii. On binlerce. On bin, binlerce olsun ya. Çok atmayalım. İşte acayip şekilde fazla burada metin var dostlarım. Ve kesmesi gerçekten kolay olmuyor. Şunların da gelmesi çok kötü ya. Harbiden bunlardan bıktım abi. Ama rahat şekilde kesebiliyorum arkadaşlar. Çok rahat şekilde kesebiliyorum. Şu an şöyle. Ben nereden geldim buraya? Şöyle bir artı 4 taş şeyim var. Şöyle işte setlerimiz var hala. Ayrıca 10 tane yeşil ejderha fasulyem var. Bir şey daha gösterecektim sanki. Bunlar nereden gelmiş buraya ya?
Bir şey daha gösterecektim sizlere ama ne göstereceğimi unuttum şu an. Ne gösterecektim ben? Harbiden unuttum ben. Arkadaşımızın ayakkabısına bir arttırma atıyoruz. 25M karşılığında. Basıyorum, geçti. Günün sonunda hiç fena olmayan bir hasılatla karşınızdayım. Bazı şeyleri açtım. Bu taşlar zaten full art 4. Ayrıca başka çara aktardığım taşlar var arkadaşlar. Şu okeyleri oynamadım henüz. Oynayacağım inşallah. Şu an 24 tane altın kral ganimetim. 15 tane gümüş kral ganimetim. Bunu açmayacağım. Bir de bunu açacağım arkadaşlar. Bundan çünkü biliyorsunuz ki bundan çıkıyor. Bir tane altın kral ganimeti açmıştım. İçinden kahramanlık madalyası çıkmıştı. Bunun da süresi bitmek üzere zaten. Neyse, daha başka 15 tane yeşil ejderha fasulyesi kastım. Bugün boyunca hatta daha fazla kastım. 2 tane falan daha pazar çarında olması lazım. Birkaç tane de sattım. 20 tane falan kastım yani bugün arkadaşlar. O çoklu metinlerden. Şimdi açalım hemen. Açalım abi L menümüzü. İlk kısmını açalım. Şöylecene bir şey yapalım. En son bu arada gördüğünüz gibi birkaç tane daha kral kartı setim vardı. Onları oynadım. Şu gümüşlerle başlamak istiyorum. Yang, mavi inci, misilleme sandığı, tecrübe, yeşil ejderha fasulyesi. Yine bu tabii ki ticareti olmayandan. Yang, mavi inci, yine misilleme, pardon güçlendirme, bir tane kor, bir tane büyülü metal çıkarttık. Çok güzel. Başka da bir şey yok şu anda içerisinden. Bir tane büyülü metal hiç fena değil. Bunu da açıyorum. Bir tane yontulmuş elmas. Yontulmuş elmas çıkıyor muymuş ya? Allah Allah. Neyse. Altın okeyimi açıyorum arkadaşlar. Ejderha pulu çöp. Şimdi 24 tane altın kral ganimeti. Hemen umarım içerisinden güzel şeyler çıkartabiliriz. Birincisini atıyorum. Bir tane set veriyor. Bir set daha veriyor. Kötü ilerliyoruz. Titan dioksit para etmiyor galiba. Yeşil ejderha fasulyesi yine ticareti olmayandan. Bir tane daha patlatıyorum. <laughs> Ayşe define sandığı. Havai fişek topacı. Zihin taşı destesi. Saldırı hızı yine. 11 tane kor. Havai fişek. Güneş üzüntü. Bir deste daha. Kutsama. Lütfen bir şeyler ver artık. Geçit bileti. Ne olur bir şeyler ver artık. Bir şeyler ver. Bir şeyler ver. Ver bir şey. Bir şey ver. Verdi. <laughs> Bir anda yaklaşık 3 won verdi arkadaşlar. 2 won 75 M falan. En sonunda zihin taşı destesi. Abi ne yaptın sen ya? Neredesin sen? 4 tane zihin taşı destesi olmuş zaten ya. Biz ne yapalım onları abi? Şu an dostlarım kaç? 4 tane deste daha var. Bunları da oynarım. Belki altın çıkartırız. Bunu burada kullanamazsın. Allah Allah. Açtım. Yaşam kutsaması çıktı. Şunu açalım. 11 tane korumuz. Bu bize bir şey getirir mi? Bir bakayım şöyle. Yok, bunlarla zaten süre arttıracağım arkadaşlar ya. Süreye ihtiyacım var. Yine bayağı bir farm yapmak istiyorum çünkü. Ay taşı çıkartmamız gayet iyi oldu. Bu bayağı bir kar arkadaşlar. Güzel. Ayrıca leylek falan filan da kastım. Full devler diyarındaki metinlerden kestiğimden dolayı. Açalım mı ya? Zaten kasıyorum. Gelin bunu da açalım. Belki güzel bir şeyler çıkartırız. Ha, başlıyorum hadi ya, açalım. Madem kastık bugün. Genç pet, young, genç pet, young, young, genç pet, young, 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 Bordraconis soylu, Zen fasulyesi, genç pet, young, Bordraconis değerli ayızıtı, soylu, maymun yumurtası, evet, zen falan filan. Bunlar ne verecek? Yontulmuş elmas, işlenmemiş yakut, antika grena. Antika grena başka yok. Şöyle bir bakalım ya. Yakut'tan. Ha, Yakut bir yüzümüze güler mi acaba? Umarım güler. Seni pazartesi kuracağım hatta bu arada bugün. Yatmadan önce. Biraz sonra yatacağım işte. Videoyu bir kısmını çektikten sonra. Esra ateşi arındırma. Yakut'cum ne diyorsun? Var mı bir şeyler? <laughs> Abi çok güzel bir... Şu an çok güzel bir an yaşıyoruz. Şu 2.75 falan da en son galiba. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Bu aynı şekilde 2.75. 5.5 won bir anda geldi şu anda. Bunun ikisi de belki sabah satılacak yani. Gayet güzel. Gayet güzel. Elmas'ta bir şey yok. Yeşim zaten kıyıyor bize kaç gündür. Deneyelim bir bunu. Geçmedi. Hop, burada bir şey yok. Hadi deneyeyim. Hadi geç bari bak. Bu kadar şey yaptık. Bu kadar süreyi yedim. Hadi Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı güzel bir pazar kuracağım demek ki. Ay ışıklarını açacağım bu arada ya. Tüm kritik derecem bitti. Ayrıca artı basma seansımız olacak yakında. Şu taşları falan filan satacağım. Bir metal kalsın, belki işimize yarar. Zaten iki tanesini atmıştım. Adamın zehrini artı 9'a bastık abi. Efsaneydi. Başka da bir şey yok şu anlık. Şunları oynayayım. Altın çıksın inşallah. Onları da bir açalım. Size sadece şunu söyleyebilirim. Galiba her yeri açıyoruz. Yok. Bir yer hariç. Yani emin değilim. Bakacağız, göreceğiz şimdi. Burayı açabiliyorum. Burayı açabiliyorum. Ha, 5 eurolara yok edecek ya. Her türlü altın alacağız galiba ama tabii açamayacağımız yerler olacak ya. Tüh. Olsun ama altın alacağız ya. Alacağız değil mi ya? Alacağız, alacağız. Row geliyor mu? Buradan hiç row gelmeyecek. Onu açamayacağım. Keşke o 4'ü açsaydım ya. Şuradan bir 4 var mı? Var. Hop. Yok, aldık aldık. Aldık arkadaşlar. Tamam, altınımızı aldık. Hangi 5'i açayım? Hadi bu 5'i açayım. Ya da kralın yanındaki 5'i açayım. Ver abi onu da. Sonra kralı da bas baba. Yine bir altınımızı aldık dostlarım. Ödülün 4 tane altın. Ne vereceksin bize dostum? Kahramanlık madalyamı yeniledi. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu arada kahramanlık madalyası bundan fazla vurduruyor arkadaşlar. Bir tane daha patlattım. Çok güzel. Seni niye açtım bilmiyorum. Bir tane de demirci taşı. <laughs> Çok güzel bir gece oluyor. Çok güzel bir gece oluyor. Hadi bir tane efsane bir yakut. Haydi be. Antika Girene verdi ya. Tüh, bakayım. Atalım mı üst? Atmayacağım abi. Çok güzel bir pazar kuracağım ve satacağım bunların hepsini. Bunun ticareti var mı acaba? Selamünaleyküm. Yokmuş. Pardon. Kusura bakma. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Pardon. Nemere çok çıkıyor olacak ki arkadaşlar. Nemere'yi almadılar. Yani bayağı da fiyatı düşmüş. O yüzden Nemere'yi açmayı düşünüyorum. Şöyle ismini de eskilerden koyayım. Hatırlayanlar like atsın videoya burada. 2.0 başladı. Yani eğer ki tip 6'ysan canını yerim senin yani. Bu çarda kullanırım seni. <laughs> Şöyle bir gidelim yanına. Niye bu kadar kasıyorsun ya? Şöyle ver be tip 6'yı. Sevindir bizi. Huge STR geçsin yanımızda. Huge STR. İstediğin kadar yürekli ol kardeşim yani. Benim kadar yürekli olamazsın. O yüzden seni şuraya gönderiyorum. Seni açalım gel. Yanımızda nemere gezmez, maymun gezer. Hep yanımızda maymun gezdirdik zaten bugüne kadar. Seni var ya yani <laughs> seni paspas diye eve almam ya. Harbiden. Şimdi pazara kuracağım. Pazarın ismini ne koyacağım biliyor musunuz? SCA Game gururla sunar koyacağım. Çünkü harbiden bu pazarı kurarken çok gururluyum. Efsane bir farm var bu işin içinde. Pazarımı kurdum dostlarım. Bu şekilde çok güzel bir pazar. Umarım güzel satışlar yapacağım. Taşları sadece birazcık pahalıya koydum. Bilmiyorum, gitmesini istemiyorum. Gitmesini istiyorsa ama o kadar ucuza veremem yani abi. Savunmayı 1.5'a falan koymuşlar. Bunları 10'a falan koymuşlar. Olmaz. O kadar ucuza vermem. Taşlar kalsın. Bunları piyasa tam piyasası. En düşük fiyat neyse camdan baktım ona koydum arkadaşlar. Ay taşı düşmüş bu arada fiyatı 2 won'a kadar. İnşallah gider. 2.75'i falan görüyordum hep ya. Bunlar 25M. Bu arkadaşı 3 won'a koydum. 2.5 won'dan trink gider diye düşünüyorum ama yine de 3 won'a koydum ben. Ayrıyeten zümrüt mümrüt ay ışıklarını 1.5 won'a koydum. Giderse gider, gitmezse gitmesin. Zaten açılsınlar. Hayırlısı. Böyle güzel bir pazar. Umarım iyi satışlar yaparız. Arkadaşlar Barones'i çıktık. Tüm yumurtaları kestik ve şu an Barones'e 45K sallıyorum abi. Efsane bir şey. Abi sen kaç K sallıyorsun? Aç bakayım kaç sallıyorsun. Kestik Barones'i hemen. Eldiven takmayı unutma bu arada. <laughs> Şamanla bir artı vereyim. Aa, düştü. Hava kılıcı gitmiş ya. Hemen tekrar havayı basayım. Kaç sallıyorsun? Tamam vurmuyorum hadi. Bak bakayım. Merak ettim. Abi önemli bilgiler açık mı? Hadi. Kaç? 28K. Efsane abi.
<laughs> Hasar yarıya düştü ve kesiyoruz. Tek attı lan. <laughs> Arkadaşlar direkt keseceğim sandım da. Neyse dur. Bayağı götüm kalktı ya. Efsane bir şey. Direkt keseyim ben ya. 20k falan sallıyorum şu an bile. <laughs> Artı vereyim. Kestik. Kestik. Abi son anda puuu. Kaç K vuruyor acaba? Ama keseriz şimdi dur. <laughs> Allah'ım ya. Efsane bir olay. Dur hava kılıcını basayım direkt gideyim keseyim. Gel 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 gel. Niye bana vurmadı ya? Hah tamam kestik artık. Tek atma. Tek atma. Tek atma. Hah kestik. Ne var? Ne var? Ne var? Hiç geçit bileti yok yine ya. Allah Allah. Çöp attı abi. Baya baya çöp attı yine ya. <laughs> Baya çöp. Madem demirci taşı çıkarttık. Ne yapıyoruz? Şuradan mavi incimizi alıyoruz. Kolyemizi buraya koyuyoruz. Ve dua ediyoruz. Ve Rabbimize dua ediyoruz. Bakalım artı 8 olur mu? Artı 8 olmasını çok ama çok istiyorum. Çok istiyorum çünkü o 20 dereceye ihtiyacım var. Tabi artı 8'de 13 olacak ama 20 olursa çok güzel olur. 20 olursa çok güzel olur tabi. Bir tane de büyür metalimiz var. O ayrı bir konu. Bizi mutlu eder mi ki acaba ya? Çok isterim bizi mutlu etmesini. Ki bu demirci taşı yani. Demirci taşı be hocam. Yaparsın. Yaparsın. Yanımdan bir kalp geçti. Evet. O kalp bunu geçirecek. O kalp bunu geçirecek. Biliyordum. O kalbin bunu geçireceğini biliyordum. Senin canını yerim. Kim acaba? Çok merak ettim kim geçti. Bir Sura'ydı galiba ama onun canını yerim ben. <laughs> Artı 9'u deneyelim mi arkadaşlar? Bir tane metalimiz var. Deneyelim. Deneyelim abi. Şöyle kırmızı incilerimizi de alalım. Metalimizi de alalım. En son çıkarttığımız. Bu arada pazarda şeyler satılıyor arkadaşlar. Nerede benim pazarım? Aha da burada. Hop. Antikalar falan gidiyor. Şurada bir tane sandioksit vardı. O da gitti arkadaşlar. Altın meydan falan koymuştum galiba. Şu an pazar çarında 227'den para var. Güzel. Umarım satış devam eder. Aytaşı'na falan alıcı buldum ama adam almak istemedi ya, nedense bir şeyler oldu. Neyse sıra geldi artı 9'a deneme zamanına. Ne istiyor artı 9'a? Buz küresi artı istiyor arkadaşlar. Çok var. Yüzlerce var ama ben bunu buradan alacağım. Hiç Türkçe'ye çevirmekle de uğraşmayacağım şu an klavyeyi. Geliştirmelerden buz küresini zaten direkt 2 tane alacağım. 7 taneye gerek yok. Çünkü o 2 tane bu arkadaşı 9 yapmaya belki de yetecek. Ne diyorsunuz? 20 delici için. 20 delici vuruş şansı için. Var mısın? Yok musun? Hayırlısı olsun. Ne diyelim? Hayırlısı olsun arkadaşlar. Adamın attığı PM'ye bakın arkadaşlar. Metal duruyor mu? Bu büyük ihtimal o 2 tane metali söylüyor ama o 2 metalle artı 9 zehir bastık adamın. Şimdi de kendime attım 15 saniye önce. Sağlık olsun aynen. Neden olmasın ki? Neden bir metal çıkmasın ki? Evet. Neden çıkmasın ki abi? Çıkar ya. Şöyle L'yi açalım. L'yi biz. Şöylece birazcık da büyütelim. 300k. Hakim kuşağı basit. 10.000 tecrübe puanı. Maymun yumurtası geliyor. Maymun yumurtası ve büyülü metal. Yanlış oldu ya. Yanlışlık var o işte ama. Canım çok istedi açmak ve bir tane kızıl ejderha yumurtası aldım arkadaşlar. Ne olacak? Ne bitecek? Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum. 3 skill, 2 EP başlangıçlı ve 38 günlük. 3 skill, 2-0 başlangıçlı. Senin 6 olman her şeyi çok değiştirir. Evet. Lika'nın yoksa peti geliyor mu? İnşallah. İnşallah. Huge STR. Bakalım kaç gelecek? Haydi bakalım. 3 geldi ya. 3 ne abi ya? 6 gelmen lazımdı senin ya. 3 ne ya? Kulede de hile kullanmazsın be arkadaş. Harbiden bak ben geldim diye arkadaşlar hileyi kapattı.
<laughs> Şu ortada duruyor, tamam mı? Yanına geliyor tüm suratlar, yanında kesiyor full. Şimdi PM'de atar kesin, iyi bakın. <laughs> Bak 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 bak. Nasıl geliyor suratlar yanına. Bak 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 bak. Çekmiyor ha. <laughs> Pederin değil yani, hile. Zaten efektini görmüyorsunuz. Yani bilmiyorum, buraya kadar çıkmış adamlar. Uzaklara doğru gitmeye çalışıyor. Şuradan geçmeye çalıştı, geçemedi galiba. Oyun hata verdi. Vallahi adamın umurunda değil. Bak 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 nasıl kesiyor abi. Bir tane bastım arkadaşlar. Geçerse bir iki tane daha alıp en son Mitsi'ye denerim diye düşündüm. Gelin bir bakalım ne olacak. Eğer geçirirsek Mitsi'ye deneyeceğim. Umarım geçiririz. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım oğlum. Geçirdik arkadaşlar. İkincisi de geldi. Şimdi sırada Mitsi'ye atmak var. 35'ten aldım hepsini. 71-40. Mitsi'si geçer mi bilmiyorum. Geçerse ne kadar eder hiç bilmiyorum. Yandı ama <laughs> iyi efsun geldi. Ne kadar satarız ki bunu? Acaba ne kadar satarız? Bilmiyorum ama totalde 71-40 verdim. Bunu bir iki bona satmam lazım. Aynen, bence satılabilir ya. Neden satılmasın ki? Umarım bir bona çöpe atmamışızdır. Bir tane hidra aldım. Bundan arkadaşlar kötülük koma çıkabiliyormuş ikişerli. Eğer çıkarsa hava kılıcına deneriz. Bir tane açıyorum. Ayüstü. Bir tane daha kutsama kağıdı. Bir tane daha. İki tane taş sanatı. Hiç fena değil. Buradan da büyülü metal istiyorum inşallah. Tecrübe puanı, tecrübe puanı, tecrübe puanı. Mavi inci, tecrübe puanı, maymun yumurtası, hakim kuşağı basit, şarap, Kordorakonis normal, Razador yumurtası, Nemeri yumurtası. Bir tane metal verdi. İki Razador. Bu arada bildiğiniz kar. Baya baya kar arkadaşlar. Baya baya. Şimdi büyülü metalle tekrardan kolyemi denemek istiyorum. Hemen itemlerini alayım. Kan kırmızı inci. Üstünde var mı şu an? Var. Gelin hemencecik buz küresi alalım. Olur mu olur ha. Neden olmasın? Buz küresi iki tanesi 2,5 M mi? Geçecek. Geçecek, o yüzden böyle. Geçecek, o yüzden böyle pahalı. Yani aynen, kesinlikle öyle. Başka bir şekilde, yani başka bir açıklaması olamaz bu pahalılığın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım. Olacak ya. Olacak, çok belli. Dur dur dur. Olmadı. Elim ayağıma dolaştı galiba. Olmuyor. Yine olmadı. Allah'ım. Tüh be. Tüh be. Bunu artı 9 basmayı çok istiyorum arkadaşlar. Acaba birazcık daha alsak mı? Bilmiyorum ki ya. Zaten kar ettik neredeyse ha. Şunlar 25'er M desem 50, 10 M 60, 66 falan. Bir bon harcadım 66 M, artık büyülü metal aldım yani kar. Sonuçta denedik. Bir tane daha bozup biraz daha alacağım. Şimdi tüm parayı bitirdim. Altın canavar üçlüsü gördüm arkadaşlar. Dedim acaba, acaba, acaba. Bilmiyorum, bilmiyorum. Başlıyorum. Yang, Yang, Kral Destesi, Şeftali Çiçeği, Rüzgarın Ayakkabıları, Kordorakonis, Yang vermeye devam etti. Bir tane örümcek yumurtası. Hocam sonuncu da ver be. Vallahi verdi lan. Sonuncu da ver dedim, verdi. Üçüncü deneyişimiz olacak artı 9'a. Bakalım ne yapabileceğiz, ne yapamayacağız. Seni de patlatıyorum dostum. Kutsama kağıdı olmadı ya. Kutsama kağıdı hiç ama hiç olmadı. Geliştirmelerden Buz K yazıyorum tekrardan. Bakalım buz küresi var. Buz küresi bulmamız lazım arkadaşlar. Gidip yan çardan almam lazım. Bu nedir ya? Ama düşünürsek 2 won harcadım arkadaşlar. Ve 2 won'a ne yaptık biliyor musunuz? Bunları çıkarttık. Bir şeyler çıkarttık yani. Ve ayrıyeten 2 tane de metal çıkarttık. Zaten onları atmak istesek bile 1-1,5 ondan atılıyor arkadaşlar. Yani öyle düşünürsek her türlü kârdayız. Tam tamına 61 tane küre veriyorum. Al sana küre diyorum. Al sana küre. Şu arkadaşımızı artık bir art 9 yap diyorum. Bu 3. metal deneyişimiz diyorum. Metallerin hepsini kendimiz çıkarttık. O yüzden sıkıntı görmüyorum. Paranın hepsini kendimiz kastık. Hepsi helal hoş. Umarım geçirebiliriz. Umarım geçiririz. Sabahın 6:38'i. Uyku tutmadı, uyumadım. Demek ki buna kısmetmiş. Artı 9 cennet kolyemiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 3. metalinde artı 9'u görüyor. Araya bunda bir de kritik falan olsaydı keşke ya. Olsun. Yine de bu şekilde de çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Ve artık 20 derecemiz var abi. 20 derecemiz var. Bu arada kırmızı demir param arkadaşlar 13 won'dan satılık. Elime dolunay almayı düşünüyorum. Elime dolunay alacağım yani. Çünkü kılıç lazım abi ya. Harbiden kılıç lazım. 13 won'dan satılık. Sayfa görevlerinin 13.sü olan son görevi de şuradaki anıta tıklayarak arkadaşlar sayfa şeyimizi alarak bitireceğiz. Tamamdır. Artık galiba Uriel'e gitmek Evet, Uriel'e git ve bu işi hallet diyor. Çıkayım hemen, öleyim şurada yukarıda. Ardından şehirde başlayalım. Uriel'e gidelim. Bundan sonraki görevimizde arkadaşlar, görevin tam adını hatırlamıyorum fakat o görevle beraber dostlarım 10 tane kötü ruh kovma alacağız. Şu an G4 yaptım bu arada hava kılıcını. O 10 taneyle hava kılıcımızı okuyacağız. Bakalım hava kılıcımız G kaça kadar ilerleyebilecek. Öldüm geldim bakalım Uriel'cimiz bize ne diyor? Uriel devam devam devam. Tamam, kurtardım ülkeyi, kurtardım. Eyvallah eyvallah. Yaklaşık 1,5-2 saatte falan bu görevle uğraşıyorum. Evet, galiba geliyor. Hop, bir şeyler dedi ama bilmiyorum. İnanılmaz inanılmaz. Soğan Doğa dedi. Soğan Dağı ile ilgili bir görev olması lazım. Aynen arkadaşlar. Karanlık Millet 1. Ejder Rahibesi eski mezar taşını incele. Burada çok eskiden Karanlık Millet'in başkenti bulunmaktaymış. O görevi yaptıktan sonra 10 tane kötü ruh kovmamızı alacağız. Eski mezar taşımıza geldik. Kendisinin üstüne tıklıyorum. Uriel'e götür dedi galiba. Artık Uriel'e gidebiliriz. Tekrardan bakayım. Hop hop hop. Oldu değil mi? Herhalde gideceğiz yani. Uriel'e gitti diye gördüm. Evet, çünkü yazı kopyası verdi bize. Şimdi şunun zamanı gelmiş olması lazım. Kuyukmaya gidelim. 10 tane kötü ruh kovmamızı inşallah alalım. C1'deyiz bu arada. Hop hop Uriel. Devam devam devam. Kötü ruh kovma kağıdı 10 tane kazandık dostlarım. Üzerimde mi? Aynen 24 tane zen fasulyem var. 12.000 derece falan veriyor. 17.000 derecem var. Totalde işte bir 30.000 falan yaklaşık derecemiz var. Hemen şöyle duralım. Tamam. 199 tane şurada varmış. 10 tane kötü ruh kovmayla okuyalım bakalım kaç tane geçirebileceğiz. Haydi bakalım. Bismillah. Birinciyle başlıyoruz. Hava kılıcı devam. Başarılı. G5 oldu. Çok güzel. İkinciyi okuyorum dostlarım. Hava kılıcı devam. Hata. Üçüncüyü okuyorum. Hava kılıcı devam. Oo, G6 oldu arkadaşlar. 377 saldırı değeri. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bir G8 yapsak çok tatlı olmaz mı ya? Çok tatlı olur. Hava kılıcı okuduk mu hemen? Oldu mu ya? İyiye kadar düştük bu arada. Bu çar var ya yıllardır kahraman. Ama gel gör ki şu an iyi. Hatta birazdan düşük derecelere doğru gidecek. Yine hata dedi. Son 3 tane kaldı. Bu 3 taneden 2 tane geçirirsek ne mutlu bize. Haydi bakalım. Koy çocuğu.
Evet, G7 oldu. Bu iki taneden bir tane geçirirsek muhteşem bir şey. Muhteşem bir şey. Ya 2-3 gün içerisinde rahat açarız diye düşünüyorum eğer yaparsak. Tamam, sen geçersen bu iş bitti hocam. Sen geçersen bu iş bitti. Haydi bakalım. Olmadı ya. Tüh. Hileli olduk. 4200 falan filan harcayalım. Çok pahalı bir şey değil. Zaten var hala. Diğer çarlarda falan da var da. G7 yaptık hava kılıcımızı. 392'ye yükseldi saldırı değeri. Hasarımızı bu yüksek seviyede arttıracaktır. Pazar çarlarının ikisinde de para var. Birinde 62M, birisinde 2 won 332M var arkadaşlar. Gelin onları da bir çekeyim hemen. Para aktarma olarak. Bununla 2 won 332M'i, diğer BK çarımla da 62M'i alayım. BK çarımda da bayağı bir BK satılmış arkadaşlar. Hava kılıçlarını da falan satıyorum ya artık. İyi para elde etmişim. Şu anda çarımızda 6 won'a yakın paramız var. Hala satılmayan fasulyelerim var. Ay ışıkları duruyor. Hatta şu an beraber ay ışığı açacağız. Ben şu an çarıma vereyim şu ay ışıklarını. 17'ymiş kuşak da henüz gitmiyor. 17'ymiş kuşağı üste atmayı düşünmüyorum ama kafam bir anda böyle fikrim değişir, atabilirim. Belli olmaz. Şimdi ay ışıklarını açacağız. 200 tanesini açacağım. Diğerlerini depoya atacağım. 17'ymiş kuşağı da 2.5 won'dan tekrar koyacağım pazara. Hemen bugünkü biyoloğumuzu verelim ve ardından bir tane ruh taşı okuyup bu videomuzu kapatalım arkadaşlar. Neredeymiş benim ayrıştırmacı diyecektim. Araştırmacının üstü. Şeytan hatırası. Haydi bakalım dostum. Son 12 tane kaldı. 3 tane vermiş olduk. Hadi şu an zamanı geldi. Bir tane de ruh taşı okuyalım. G8. Olacak mı? Haydi oğlum. Hata. Maalesef hata. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like atarak destek olabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Like and subscribe. Okay.